Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Evet, geldik benim bir tanelerime. Kimlere? Boğa burçlarına. Boğa burcu arkadaşlarım, ben sizleri çok seviyorum. Her zaman da söylüyorum ve söyleyeceğim de. Ben Boğa burcu arkadaşlarımı kocaman seviyorum. Her zaman da seveceğim. Diyerek başlamak istedim arkadaşlar. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Canlarım benim, bir tanelerim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Boğa burcu özel bir bakım yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu bakımımız genel bir bakım olacak. Yani şu şekilde geçmiş, şu anki durumunuz ve gelecekte neler yaşayacağınıza bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım Boğa burcu arkadaşlarımın geçmişi, şu anki durumu ve geleceği nasılmış? İnşallah beğenirsiniz Boğa burcu arkadaşlarım. Oy kurban olurum ben size. Çok seviyorum sizleri ya. Gerçekten. Hadi bakalım. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Kalbinizden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek sizleri daha fazla bekletmeden genel bakımıma geçmek istiyorum Boğa burcu arkadaşlarım. Haydi bakalım. Boğa burcu abonelerimi niyet aldım ve başlıyorum. Arkadaşlar bugün fincanınızı sarı renkli seçtim. Neden diye sorarsanız benim bir tanelerim her konuda başarılı olsun diye ve karanlıktaysa eğer aydınlığa çıksın diye ben Boğa burcu bir tanelerimi sarı fincan seçtim arkadaşlar. Hadi bakalım, Boğa burcu abonelerimi niyet aldım ve bir tanelerim için başlıyorum. Çok konuştum değil mi? Ama ne yapayım boğa burçları, gerçekten size sevgimi belli etmek istiyorum. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Hmm. Bakın boğa burcu arkadaşlarım. Bir tane büyük, iki tane de küçük kısmetiniz olacak. Çok güzel. Falınız da temiz açıldı zaten. Hadi fincanımıza bir bakalım. Fincanımızın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım oldum bir tanelerim. Oy kurban olduklarım ya. Çok seviyorum, çok. Canlarım benim. Her zaman da söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar, artık hayatınız güzelleşiyor. Hiçbir sıkıntı göremiyorum dip tarafta. Gelecek tarafınızda. Ama sanki geçmişte Boğa burcu arkadaşlarımı üzen insanlar olmuş. Kör olmayasıcalar. Benim bir tanelerimi nasıl üzerlermiş. Döverim ben onları. Evet arkadaşlar, geçmişinizden başlıyorum ilk önce, oldu mu bir tanelerim? Biraz bulanık gözüküyor ama arkadaşlar ben şu tarafı anlatacağım ilk önce.
Evet Boğa burcu arkadaşlarım, geçmişte iki konuda çok zorluk çektiğinizi görüyorum. Bu iki konu nedir? Bu iki konudan ilki sağlık. Sağlığınızda fazlasıyla zorlanmalar yaşamışsınız. Ama bu biraz da sizden kaynaklanmış Boğa burcu arkadaşlarım, bir tanelerim. İkinci gördüğümde evlilik konuları. Yani benim bir tanelerim evlilik konularında ve sağlık konularında geçmişte fazlasıyla zorlanmışlar. Bu geçmiş arkadaşlar bir buçuk yıl olarak gözüküyor sizlerde. Yani bir buçuk yıldır sağlık sorunlarıyla ve evlilik sorunlarıyla fazlasıyla uğraşmak durumunda kalmışsınız. Haydi ilkinden başlayalım, sağlık sorunundan başlayalım. Sağlık sorununuz şu şekilde gözüküyor. Sanki hassas bir dönemden geçmişsiniz. Yani tansiyon konuları var. Şeker konuları var. Yani tansiyon hastalığı, şeker hastalığı, kalp e, damar hastalıkları fazlasıyla gözüküyor sizlerde. Sizden kaynaklanıyor derken şunu, şunu anlatmak istedim. Sizler fazla fazla yemişsiniz Boğa burcu arkadaşlarım. Sizlerde kilo alma olmuş. E bu kilo almadan dolayı da e, sizlerde sağlık sorunları ortaya çıkmış. Bir de nedense Boğa burcu arkadaşlarım e, çok stres altında olmuşlar. Bir buçuk yıldır. Yani bir buçuk yıldır bu stresten kaynaklı e, hastalıklar da olmuş sizlerde. Yani bu sizden kaynaklanıyor. Kendinizi çok stres e, altında bırakmışsınız. Bir de çok fazla yemek yemişsiniz arkadaşlar. Yiyip içmenize hiç dikkat etmemişsiniz. Bakın orada tansiyon var, kalp damar hastalıkları var, şeker hastalığı var. Yani burada fazlasıyla hastalık gözüküyor sizlerde. Yani sizler sağlık sorunuyla uğraşmış olabilirsiniz. Ee, yanında evlilik konuları çıkmış. Evlilik konuları da şöyle. Yani sanki kendinizi anlatamamışsınız eşinize karşı. Çocuklarınızla problemleriniz olmuş, eşinizle problemleriniz olmuş, kendinizi ifade edememişsiniz, karşıdaki sizi anlamamış, gerilimler yaşanmış, tartışmalar olmuş. Sanki birbirinizi anlayamamışsınız. Çocuklarınızla ve eşinizle problemler yaşadığınız gözüküyor. Bir de burada şu var ki gerçekten e, evlilik konularından dolayı e, bir stres altında e, kalma durumunuz da olmuş. Ya sanki bitmesini bile istemişsiniz evliliğinizin. Burada boşanma gözükmüyor ama sanki ben artık bu evlilikten yoruldum. İletişimsel problemlerimiz çok arttı. Gerilimler yaşıyoruz. Sürekli bir tartışma söz konusu. Artık bu bana iyi gelmiyor.
Yani bu yani evlilik sizi fazlasıyla yormuş, sağlık sizi fazlasıyla yormuş ama sağlık stresten kaynaklı durumlardan olmuş. Bir de sizin çok kilo almanızdan olmuş arkadaşlar. Çok yemişsiniz bir tanelerim ya. Kendinize niye bakmadınız? Geçmişinizde iki konudan fazlasıyla sağlık ve evlilik konusunda çekmişsiniz. Sonrasında bakın burada gördüğüm de şu oldu. Aşk konularında gerçekten e, içinize attığınız şeyler de gözüküyor. Sanki birini çok sevmişsiniz, ayrılmışsınız, içinize atmışsınız o kişiyi. Sanki o kişiden sonra e, belki sevgilileriniz oldu ama bir türlü tutturamadınız. Yani ilişkiyi oturtamadınız. Tekrar o kişiden de ayrıldınız. Sanki şu an e, geçmişte biraz yalnızlık çektiğinizi görüyorum. Aşk konularında yorulmalarınız da olmuş ve sizler geçmişe hala takılı kaldığınızı da görüyorum. Hani e, geçmişte tamam aşk acıları var, ayrılıklar var. E, sanki o ayrılıktan sonra bir şeyleri oturtamamışsınız. Sevgiliniz olduysa onunla da yapamamışsınız. Yani aşk konularında hep ayrılık gözüküyor. Yani geçmişte ayrılık gözüküyor arkadaşlar. Başka bir şey göremiyorum aşk konularında. Ama geçmişe hala takılısınız ya. Şöyle bir durum var. Ee, şu anki durumunuzda da gelecekte de sanki geçmişi bir türlü unutamıyorsunuz. Geçmişte uhde kalan şeyleriniz var. Sanki böyle geçmiş defterine kapatıp da geleceğe bir adapte olamama sorunları yaşıyorsunuz. Ee, bir de geçmişte şu var arkadaşlar. Sizin güveninizi sarsan insanlar çok olmuş. Bakın sosyal çevrede gördüğüm kadarıyla gerçekten iyi insanlara denk gelememişsiniz bir tanelerim. Çünkü sosyal çevreye baktığımda e, diyor ki bana falınız. Ya diyor Boğa burcu arkadaşlarım o kadar iyi niyetli insanlar ki, o kadar güven veren insanlar ki ama karşılarından da hep iyi niyetli insanlar istiyorlar, güven veren insanlar istiyorlar. Doğrusu da budur arkadaşlar. Haklısınız ama insanlar o kadar kötü niyetli yaklaşmışlar ki sizlere iyi niyetli gözükmüşler ama kötü niyetli çıkmış. Size güven vermişler ama güveninizi sarsmışlar. Yani Boğa burcu arkadaşlarım şu an kimseye güvenmiyor. Kendilerinden başka kimseye güvenmiyorlar. E, güvenmedikleri için de sanki mutlu olamıyorlar gibi gözüküyor. Bakın İş kariyer konularında geçmişte bir duraksama söz konusu olmuş sizlerde. Sanki işleriniz pek yolunda gitmemiş. İş kariyer konularında yükselmeyi beklerken düşüşler olmuş. Sanki paranız, paranızın artmasını beklerken paranızda azalmalar olmuş. Belki kendi birikimlerinizi harcamış da olabilirsiniz. Hani paranız yetmemiştir. Kıyıda köşede paralar, paranız vardır. O paralardan kullanmak zorunda bile kalmış olabilirsiniz. Çünkü maddi olarak geçmişte fazlasıyla bir sıkıntı yaşadığınızı görüyorum. Belki e, bu maddiyattan dolayı e, birazcık rahatsızlanmış da olabilirsiniz. Yani stres altında para konularında da olmuşsunuz. Belki bundan da biraz önce gördüğüm gibi e, rahatsızlanmış olabilirsiniz. Çünkü para konularında bayağı e, çöktüğünüz gözüküyor. Sanki böyle eve kapattığınız kendinizi, e, harcama yapamadığınız ve elinizdeki birikimlerden gittiği bunlar gözüküyor. Ve gerçekten e, geçmiş konuları bayağı sıkıntılı sizlerde. E, bir türlü bir düzen tutturamamışlar Boğa burcu arkadaşlarım. Sanki bana diyorlar ki Betüş ben geçmişte, yani geçmiş derken görmüştük ya biraz önce bir buçuk yıl kapsıyor sizlerde. Bir buçuk yıldır sanki böyle aşk konuları, iş konuları, işte ailevi konularda çok zorlanmalar yaşamışsınız. Sanki böyle ya ben artık e, bir düzen tutturmak istiyorum, bir düzene otursun hayatım, ben hep böyle mi gidecek diye böyle üzüntüleriniz var. Hayata karşı birazcık yorulmalarınız gözüküyor. Şu anki durumunuza baktığımda ise şu anki durumda şu var Boğa burcu arkadaşlarım. Sizler sanki birine güvenmek istiyorsunuz artık. Hani diyorsunuz ki ya bana bir aşk gelsin, ben bir heyecan olsun, bir insan, bir insana güveneyim. Yani sosyal çevre zaten yormuş, onlara güveneceğiniz, güveniniz kalmamış zaten. Sanki sosyal çevrede ilk önce aşk istiyor benim Boğa burcu arkadaşlarım. Gördüğüm orada aşk. Diyor ki bana aşk gelsin. Benim güveneceğim, güvenebileceğim bir aşk olsun istiyor. Çünkü burada en çok aşk istediğinizi görüyorum. Onun yanında bakın sosyal çevrede artık diyorsunuz ki ben sosyal çevremi temizlemek istiyorum. Artık kafanızda şu anki durumda o var. Çünkü insanlara güveniniz bitmiş ya artık. Diyorsunuz ki bana Betüş ben artık sosyal çevremi eleyeceğim, temizleyeceğim. Sil süpür temizle işlemi yapacağım. Kendi hayatıma yeni insanları dahil edeceğim. Bu yeni insanlar bana iyi gelir belki. Siz artık böyle eskileri değil de yeni insanları istiyorsunuz hayatınızda. Yeni bir aşk ilişkisi istiyorsunuz. Sonrasında yeni çevrede arkadaşlıklar istiyorsunuz.
Bakın burada kendinizi yenilemek istiyorsunuz. Nasıl yenilemek istiyorsunuz? Sanki bugünlerde benim bir tanelerim dış görünüşünde değişiklikler yapmak istiyorlar. Kendilerine bakım yapmak istiyorlar. Hayata atılmak istiyorlar. Hayatıyla ilgili planları, projeleri var. Hedefleri, işte ne bileyim böyle hayalleri var. Bunları gerçekleştirmek istiyorlar. Yani artık sadece kendi hayatına odaklanmak istiyorlar. Yani kendi hayatı derken de sadece kendine odaklanmak istiyorlar. Nasıl odaklanırlar? Dış görünüşünü değiştirirler. Çevresindeki insanları değiştirirler. Ruhunu bir temizlerler ve hayata atılırlar. Planlarını, projelerini yaparlar, net kararlarını alırlar ve değişirler. Ve siz de tam olarak bunu yapacaksınız Boğa burcu arkadaşlarım. Çünkü artık diyorsunuz ki benim de bir hayatım olmalı. Artık ben de varım. Bu hayatta ben varım. Benim kendimi bu hayatta göstermem gerekiyor diyeceksiniz ve kendinizi göstereceksiniz. Bakın iyi ki de size sarı rengi seçmişim arkadaşlarım. Sarı renk başarıdır, karanlıktan aydınlığa çıkmadır. Ben de size sevdiğim için başarılı olun diye, karanlıktaysanız aydınlığa çıkın diye sarı fincanımı seçtim. İyi ki de seçmişim. Gerçekten bak falımıza yansımış arkadaşlar. Sizlere sadece tek bir uyarım var. Çok güzel bir hayatınız olacak geleceğinizde. Çünkü geleceğinize gerçekten bir aydınlık günler gelecek. Bir parlayacaksınız, ortaya atılacaksınız, atılacaksınız, kendinizi göstereceksiniz. Ama uyarım, lütfen kimseye sırrınızı vermeyin. Kimseye yapacağınız bir şey varsa önceden söylemeyin. Çevrenizdeki insanlar fazlasıyla kıskanacaklar, fazlasıyla sizi aşağıya çekmeye çalışacaklar. Ya buna ne oldu da değişti? Bu hayatı küsmüştü, birden hayata döndü gibi söylemleriyle sizlere kıskanacaklar, nazar değdirecekler, çekemeyecekler, aşağıya çekmek isteyecekler ve sinsi insanlar çevrenizde var. Çok yakın sandığınız insanlar bile sizlerin kuyusunu kazmaya çalışabilirler. O yüzden diyorum ki kendinize çeki düzen verin, çok güzel ama kimseye sırrınızı vermeyin. Bakın gelecekte gerçekten iş kariyer konularında parlamalar, yükselmeler olacak. Maddi artışlarınız bakayım olacak. Aşk geliyor zaten çok güzel bir şekilde. Her şey çok güzel. Bakın alt tarafta o kadar güzel balıklar var ki, küçük küçük kısmetler var ki. Bakın Boğa burcu arkadaşlarım, sizler tekrardan insanlara olan güveninizi kazanacaksınız. Bu ilk öncelikle gerçekten kendinizi değiştireceksiniz. Kendinize olan bir e, özgüveniniz artacak. Sonra yeni insanlarla tanışacaksınız. O insanlara güvenin. Ama Geçmişteki, yani şu anki durumumuzdaki insanlar size çok zarar veriyor. Bunlara çok dikkat edin, olur mu? Çünkü çevrenizde fazlasıyla yılan tipli insanlar var. Bunlara çok çok dikkat edin. Bakın e, dip taraf çok güzel, tertemiz olarak çıkmış. Bakalım kaçırdığımız bir yer var mı bir tanelerime? Bak renginiz alt tarafta çıkmış. Arkadaşlar normalde tabakta çıkan fincanda çıkmış. Sizlere beyaz renk çıkmış. Beyaz renk yeni bir sayfa açacağınızı işarettir ve bu sayfada mutlu olacağınızı işaret arkadaşlar. Çok güzel. Falımızın genelini anlatıyorum. Boğa burcu arkadaşlarım iş konularında yükselecekler, aşk konularında mutlu olacaklar olarak gözüküyor. Yani para artışları olacak arkadaşlar sizlerde ama diyorum ya, çevrenizdeki insanlara dikkat edin. Geçmişte de gerçekten sağlık konularında çok zorlanmışsınız, evlilik konularında zorlanmışsınız, bunlarda yıpranmışsınız, güveniniz aşk konularında, evlilik konularında, iş konularında sarsılmış. Ee, insanlardan dolayı gerçekten hayata küsmüşsünüz, belki eve kapandınız, belki kendinizi geriye çektiniz, insanları izlediniz belli bir dönem. Ee, yani bayağı bir geçmişinizde tıkanmışlık görüyorum, tüket, tükenmişlik görüyorum. Ama şu anki durumunuzda yavaş yavaş kendinize yapacağınız değişimlerle, değişikliklerle dış görünüşünüzü, görünüşünüzü güzelleştirip yakışıklı olacaksınız. Zaten yakışıklılar da güzelleşeceksiniz. Zaten güzelsiniz de arkadaşlarım. Ama daha bir güzel, daha bir yakışıklı olacaksınız. Bastığınız yeri titreteceksiniz. Güneş gibi doğacaksınız, dışarı çıktığınızda fark edileceksiniz ve bundan dolayı da birazcık kıskanılacaksınız. Çekemeyen çok olacak ve gerçekten nazar değdirecekler. Bir baş ağrısı olabilir sizlerde bu dönemde. Ama temiz sayfalar açılıyor benim bir tanelerime. Oy kurban olduklarımı çekemezler tabii. Benim boğa burçlarım hiçbir şey yapmasa da çok güzeller. Kurban olduklarım. Onların bir kere ruhu güzel ya, gönlü güzel, kalbi güzel, her şeyi güzel. Kurban olduklarım. Hayatınız o kadar güzel, o kadar güzel olsun ki. Ben bunu gerçekten kalpten diliyorum. Gerçekten boğa burcuyla anlaşamayan bir insan varsa bilmiyorum ya. Yani boğa burcuyla herkes anlaşır. Çünkü gerçekten iyi niyetli insanlardır. Güven veren insanlardır. Yani karşındakinden ben <laughs> bir, bir şey beklerim yani. Karşıdakinde bir sorun vardır. Benim boğa burçlarım bir tane çünkü.
Bakın arkadaşlar, tabağımız bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım oldu mu diyecektim ama ilk yukarıda fare gördüm. Bakın arkadaşlar, siz bu çevredeki insanlardan kurtulamıyorsunuz. Gerçekten çevrenizdeki insanları temizlemeniz gerekiyor. Elemeniz gerekiyor. Yani Ayşe sana zarar mı verdi geçmişte? Hiç düşünme, sil. Ahmet sana zarar mı verdi? Hiç düşünme, sil. Hayatından çıkarmaktan korkma. Bakın, şurayı anlatacağım. Arkadaşlar, gerçekten hayatınızda bir temizleme işlemi yapmanız gerekiyor. Çünkü enerjinizi negatif yapan o kadar çok insan var ki çevrenizde. Bakın, sizin gerçekten böyle, nasıl anlatayım ben bunu ya? Öyle bir, yani sizin haberiniz yok ama öyle çok gizli düşmanınız var ki. Yani size zararı olan kim varsa hiç düşünmeyin, tek kalemde silin arkadaşlar. Hiç umursamayın. Hayatınıza yeni insanlar fazlasıyla dahil olacak, yeni insanlar girecek. Çünkü sizler bakın kendinizi ortaya atacaksınız. Gördüğüm bu. Boğa burcu arkadaşlarım artık eve kapanmışsa evden çıkacaklar. Eğer kendilerine bakmayı bıraktılarsa belli bir dönem, zaten bıraktıkları gözüküyor, salmışsınız biraz arkadaşlar kendinizi. Çünkü yaşadığınız şeyler size birazcık e, yorulmalar e, yapmış. Ama şimdi kendinizi toparlıyorsunuz, silkelenip toparlıyorsunuz, hayata bir başlıyorsunuz. Yeni hayatınız çok güzel olacak ama bu insanlar fazlasıyla olacak hayatınızda. O insanları temizlemezseniz de, herkese böyle güvenirseniz de fazlasıyla zarar göreceksiniz. Çünkü bakın, size hep yakınlarınızdan zarar gelmiş. Bilmiyorum, bu kolektif bir açılım ama e, arkadaşlar size hep yakın insanlardan zarar gelmiş. Yakın derken yakın arkadaşınızdan zarar gelmiş. O sonrasında birini sevmişsiniz, birinden sevdiğiniz kişiden size zarar gelmiş. Akrabalarınızdan zarar gelmiş. Belki eşinizden bile zarar geldi. Bilemeyiz. Çünkü burada en yakından diyor Boğa burcu arkadaşım zarar görüyor diyor. En yakınınızdan görüyorsunuz. Bu nedenden dolayı diyorum, çevrenizi sil, süpür, temizleme işlemi yapmak zorundasınız. Yoksa yani ne kadar da ortaya atılsanız da, hayata bir atılsanız da o insanlar yine sizi üzecekler. Yine güveninizi sarsacaklar. Yine arkanızdan iş çevirip kuyunuzu kazacaklar. Yapmayın kendinize bunu. Bakın, yeni insanlara tanışacaksınız. Ne kadar güzel bir çevreniz olacak. Ve yenilikler size daha mutluluk getirecek. Enerjiniz yükselecek. Parlayacaksınız. Ama gerçekten kendinize bakın arkadaşlar. Kendinizi salmışsınız. Kendinizle uğraşacaksınız. Bakın burada da gözüküyor. Kendinize bakın ve hayata atılın.
Çünkü zamanında çok içe kapanıklık dönemleriniz olmuş. İnsanlar sizin güveninizi sarstığı için sizler içe kapanıklık yaşamışsınız. Çok yorulmuşsunuz. İnsanlar kendinizi geriye çekmişsiniz. Bu insanlar size yapmış işte. O yüzden üstüne basa basa diyorum. Sürekli üsteliyorum bu tarafı. Evet arkadaşlar, başka şeye bakalım. Bakın, ilahi bir güç sizi koruyacak bugünlerde. Gerçekten üzerinizde öyle bir güneş etkisi var ki. Bakın, güneş aydınlık, hanenize güneş doğuyor. Aydınlık günler gerçekten geliyor sizlere ve ilahi bir güç söz konusu olacak sizlerde. Bu ilahi güç de gerçekten e, hayatınızın tümünü etkileyecek. Yani sizler hayalleriniz, hedefleriniz, planlarınız, projeleriniz varsa eğer lütfen hemen hayata geçirin bunları. Çünkü ilahi bir güç tarafından korunuyorsunuz ve gerçekten başarıdan başarıya da koşacağınız gözüküyor. İş kariyer konularında yükselme, para konularında artış olacak. Aşk konuları yine çıkmış, çok güzel. Çevredeki insanlara dikkat edin. Bakın, sarı renk var, mor renk var ve yeşil renk var arkadaşlar. Sarı, mor, yeşil. Yani başarılı olacaksınız. Para beraberinde gelecek ve huzurlu olacaksınız. Zaten huzurun yanındaki işaretler de bize diyor ki Boğa burcu arkadaşlarım en çok istediği şey huzur bugünlerde ve o huzura kavuşacaklar diyor. Ee, bakalım. Eğer bir eğitim konunuz varsa da arkadaşlar şöyle bir durum var. Eğitimde de gerçekten başarılı olacağınız gözüküyor. Eğitim herhangi bir alanda olabilir. Yani üniversite olabilir. Sizin bir e, İngilizce kursuna gidiyor olabilirsiniz. O da bir eğitimdir. Yani onun gibi eğitim konularında bir yükselme, başarı sağlama gözüküyor sizlerde. Bakalım. Kısmetleriniz ard arda gelecek. Hiç üzülmeyin. Gerçekten karanlıktan, karanlıktan bir aydınlığa çıkma söz konusu sizlerde. Hayatınız çok güzel değişecek ve şekillenecek. Çocuklarınız varsa eğer, bakın burada çocuklarınız da gözüküyor. Çocuklarınızda problemleriniz varmış, onlar çözülecek. Çocuklarınız eğitim konularında yükselecek gözüküyor. Çocuğunuz varsa eğer. Ağaç çıkmış ama ağaç dilek ağacı gibi çıkmış. Tüm dileklerinizin kabul olacağını işaret, çok güzel. Bakın burada Kur'an okuyan bir kadın var. Gerçekten çok güzel çıkmış arkadaşlar. Kur'an okuyan bir kadın gözüküyor falınızda. Gerçekten ilahi bir güç tarafından korunuyorsunuz. Ayrıca gerçekten dualarınız, dualarını sizden esirgemeyen insanlar da var. Çok dua alıyorsunuz. O da gözükmüş. Ben iyi niyetli olduğunuzdandır arkadaşlar bu kesinlikle. Biraz önce ha, silmişim arkadaşlarım ama e, burada dilekleriniz vardı. Kısmetleri, üç tane kısmetiniz vardı. Biri büyüktü. O da gelecek.
Bir de şöyle bir şey var. Gerçekten e, Boğa burcu arkadaşlarım bugünlerde sağlığına dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü sağlık konusunda hassas bir dönemden yine geçecekleri gözüküyor. Sanki böyle bağışıklığı düşecek gibi. Yani yediğinize içtiğinize dikkat edin arkadaşlar. C vitamini şeyleri yiyin. Ee, gerçekten bakın sağlığınız hassas. Hassas bir dönemden geçiyorsunuz. Sağlığınıza çok çok dikkat edin, oldu mu? Kontrolleriniz varsa kontrolünüze gidin. Çünkü burada bağışıklığınızın düşeceği gözüküyor. Sanki böyle bağırsak sorunları gibi e, rahatsızlıklar olacak sizlerde. Gözüken o. Gerçekten biraz da tansiyonunuza dikkat edin. Stresten uzak durmaya çalışın. Kendinizi iyi hissetmeye çalışın. Enerjiniz yükseliyor, yıldızınız yükseliyor ama her şey sizin elinizde. Bunu unutmayın. Fincanımıza, tabağımıza bize ne diyor biliyor musun? Dikkat uyarısı şu. İnsanlara dikkat et. Yani geçmişindeki insanlara dikkat et ya da şu anki durumdaki insanlara dikkat et. Sırrını verme, yapacağın işleri önceden söyleme diyor. Çok dikkatli adımlar at çevrendeki insanlara karşı, yakın arkadaşlarına, yakın çevrene karşı diyor. Sonrası iyi olacak diyor. Ve hayatına yeni insanlar al diyor. Yani falınız bu kadar arkadaşlar. Ama gerçekten e, sizin kendinizi değiştirmeniz ve yenilemeniz gerekiyor. Çünkü fazlasıyla yıpranmışsınız ve kendinizi gerçekten birden toplamaya ihtiyacınız var ve birden toplamanız da gerekiyor zaten. Yoksa gerçekten hani hayatınız aynı şekilde gidecek gibi. Eğer değiştirirseniz kendinizi, değişime ayak uydurabilirseniz, yenilerseniz kendinizi, sanki o zaman daha iyi olacak gibi gördüm. Kendinize çok iyi bakın, oldu mu? Yani dış görünüşünüze çok iyi bakın. Bakımlarınızı yapın. İçinize de çok iyi bakın. Sağlığınıza çok iyi bakın. İçinizdeki mahkemeleri halledin. Kendinizi bulun ve mutlu olun. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, kötüler olmasın, hep iyiler olsun hayatınızda. Falınız bence güzel çıktı. O kadar da kötü değil arkadaşlar. Mutlu olacaksınız. Maddi manevi mutlu olacağınızı gördüm ben. Hadi bakalım. Allah'ım hep iyi insanlarla karşılaştırsın, karşılaştırsın sizleri arkadaşlar. Bunu gerçekten gönülden istiyorum ve diliyorum. Sizleri çok seviyorum boğa burçları. Gerçekten çok seviyorum. Bilin istedim ve her zaman da söylüyorum zaten. Biliyorsunuzdur.
Evet arkadaşlar, genel bakımımız bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Oldu mu bir tanelerim? Canlarım benim, bir tanelerim. Başta sağlıkla kalın, huzurla, mutlulukla, aşkla kalın inşallah. Başarıdan başarıya koşun inşallah. Kalbinizden geçen tüm dilekleriniz kabul olsun inşallah. Ne dileğiniz varsa kabul olsun bir tanelerim. Sizleri kocaman seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.